Geldim ne, <laughs> <laughs> ne haber? Ne yapıyorsun kardeşim? İyi reisim Sen nasıl reisim? Allah razı olsun. <laughs> Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Ne var ne yok? Arayayım dedim seni. Ne yapıyorsun? İyi yaptım. Ben iyi numara yok Reisim. Bugün Mithat Ekşi ile görüştüm. Haloğlu'yla o söyledi. Evet. Görüşmüşsün. Ben dün oradaydım. Dün, dün ben de uğradım ona da. Öyle biraz sohbet ettik ona. da. Bu konulara da böyle bir genel manasıyla böyle bir konuştuk da. Nedir bu konudur lan? Sert. <laughs> nasıl reisim, orada? Atmosfer nasıl? Neyse, ortalık yangın yeri kuran çarşı. E o, hak ettiler de. Fazlasıyla. Fazlasıyla. Ama işte reisim şu pelikana, iki pelikana girmeden aslında böyle daha girmeden artık. Ama kardeşim onlar da var da işin içinde nasıl girme? Ama işte ben şimdi zaten o ben şey aradım, şeyi aradım bu Pelikan'ın şey var ya, Hilal'in kocası, Hilal Kaplan'ın kocası. Hı hı. Bu Pelikan'ın başı o zaten. Süheyb'i ben aradım. Ee, Benle görüşmek ben aradım. istemiş zaten. O Fatih ile görüşmüş. Şey oldu. Mi? Hı, çok sinirliydim o zaman. İlk günler benimle görüşmek istemişti. Çok sinir. Gerçi hala daha sinirliyim. Sinirim geçmez de. Şey bir ben aradım. Abi dedi. Ben dedi burada değilim dedi. Ee, geleyim dedi. Mutlaka demedi. Görüşelim seninle dedi. Ee, görecektim ona, konuşacaktım onunla. Hani işin neresi? Resim sen sigara ne sigaraya başladın? Önü yok. Sigaraya başlatan kader otosu. Size... Vay, size, size, size zorla eziyet ediyordu. Kimseye sigara içtirmiyordu. Bak bize <laughs> bir sigaraya başladı dayan kardeşim. Neyse ben bir görüşeyim mi Şehir'le? Ya görüşsen ne diyecek? Yani ben varım mı diyecek? Ya yani, ne diyor? Yokum diyorlar. Ya, bir enteresan şey var. Şunu söylüyor. Yani <laughs> O şeyle konuştuğumuzda, Fatih kardeşimle konuştuğumuzda ben Fatih'i biliyorum, severim bir Atatürk konusu. Hariç zaten benim yanımda konuştuklar Böyle bir geldi, bir şeyler anlattı, kafamı karıştıracak yok. Devletin içinde bir grup varmış da, Mehmet Ağrı bilmem tut, şey yapıyormuş da, karşıymış da, işte MIT'i söylüyor. İşte sanki ben onlarla beraber böyle hükümete şey yapıyormuşum da. Dedim ya kardeşim sen ne anlatıyorsun dedim ya. Git söyle onları. Benim çocuklarımın göz yaşının bedenini ödeyecekler. Benim hırsızın uğursun evine giderken kadın polis getiriyorlar. Beni aşağılamak için kadın polis almadan evime gelmiyor ödeyecekler. Ayrıca dedim narkotik köpeğiyle benim evimi arıyorlar narkotik polisiyle alalım. Benim biz dedim evde bizim torbacı mıyız ulan dedim yani evden. Bunu dedim ödeyecekler. O Tolga'yı da babasını da işte sinirlendim o zaman biraz böyle şey konuştum. O dedi ben küfürle dedim ki kardeşim sen dedim ben söylüyorum ben ayıp. Şey günah evet. sevap. Yani şöyle ben Şüeyb'le yani şöyle değilsin ben şimdi bunları beni iyi tanıdığım için mesela Feyza ile ben konuştum. Bu Hilal'in yardımcısı var Feyza. E, Feyza. Seni de takip ediyor hatta. E, <laughs> Twitter'dan da takip ediyor seni Feyza Özpetik mi ne? Bu Hilal'in yardımcısı beni aradı. Sen ilk video yayınladın ya resmen, hani beni kanlar diye. Ya şimdi burada şöyle bir şey oldu. Ya ben yani... Hilal yani, Hanım'ı gıyabını tanıyorum. <laughs> Fatih anlatıyordu böyle çok iyi insan öyle böyle diye. Ben başka <laughs> hiç tanımıyorum. Bir bilgim yok. Hiçbir şeyim yok yani. Ama işte Hilal, bu pelikancılar olarak dedikleri e, kişiler e, Hilal'in kocası Hilal ve kocası orada Bosporos ekibi var ya dedikleri. Ya o biraz böyle şey Ahmet Davutoğlu'nun e, şeyi e, devamı işte onların kullandığı şey. Mesela ben Hilal'le <laughs> görüşüyorum. Şey, görüşüyorum. Ya herkes pelikancılar diyor onları. Abi diyor da Pelikancı diyor da reis evet, orada. Yani, Ahmet Ahmet Davutoğlu söyledi diye demedim ki Pelikancı onları. Ama şöyle ben mesela bak benim benim şöyle hep ikili konuşmalarım da ikili konuşmalarım Mehmet Arda nefret ediyorlar. Nefret ediyorlar. Ya nasıl mesela? nefret ediyorlar da sonucunda Olur, Berat Bey, Bey onları yön ya bütün hepsini Berat Bey yönlendirmiyor mu Serhat'la beraber bilmiyor muyuz da onlar? E diğer taraftan da Mehmet Arlı da Berat'ın yakındı. E Tolga'yı ya nasıl nefret ediyor? Tolga'yı getirdiler, Marmara Teşkilat Başkanı yaptılar. İyi tecavüz ettin, kızı öldürdün. işte Beykoz'da ateş ettin, onu yaptın. Bütün hepsi delilli, ispatlı şeyler. Yani babasının yaptıkları. E şimdi bunu kim yaptı? Berat yaptı. Da. Herkes biliyor da bunu Tolga'yı... E bilmiyorum öyle değil mi de kardeşim? O yaptı da. Şimdi ya birbirinden nasıl nefret ediyor bu? Yani anlamıyor mu ki o zaman ya abi başka bir şey var ya. Vallahi başka bir şey var reisim ya. Vallahi başka bir şey var. Ben anlamıyorum. Kuraycaksın anlamıyorum. Yani çünkü ben bunlarla ilgili, Bak, ilgili işlerim ilk videoyu yayınladım. Eşkıya Hı? diye bir tane dizi var. İlk videoyu evet. yayınladıktan sonra diziye bir tane karakter sokuyorlar. Adı Peker. İşte diyor şu ben seyretmiyorum şöyle bir diyalog geçmiş. Herkes aradı bana söyledi. İşte diyor bu işte arabayı süren arkadaş. O diyor Peker diyor. O diyor çok fazla konuşuyor. Önemseme diyor. E şimdi kardeşim ne yapacağız? Yani pelikanı yok diyorsun. E şimdi sabah ATV bütün hepsini ortak bir beyin yönetiyor pelikan. Serhat başlarında. Serhat. E şimdi Berat, Serhat. Gerçi esas beyin oranı o Serhat mı? Ne o? Oh. Tabii tabii. Yani zaten şey o da Serhat o ama yani Serhat'ın da gideceğine dair bir bilgi vardı öyle kaldı ama. Yani medyanın başından gidecek de çünkü. Şey, nereye gidecek ya. televizyon kanalı onun, gaz her şey onun. Daha kendilerinin de emanet öyle duruyor da kardeşim. Ya ama o medyanın başına şeyden çünkü TRT ekibi de çok rahatsız o e, Serhat'tan. Ya partinin kendisi rahatsız. Partinin kendisi hep medyadan rahatsız. AK Parti'nin önde gelenleri habere çıkmıyor reis. Habere çıkmıyorlar. Ya o de haber değil abi. miydi darbe gecesi? Şey, evet. Tayyip abinin yayınını vermeyen. Eee. Aynen. Eee. Lan, ya bir... Ya lan bana bunu nasıl yaparlar? Lan ya ben lan Tayyip abinin eşine, lan Berat'ın eşine, öbürlerinin eşine o lafları söyledi diyor milletvekili lan. Şahitsin de kardeşim lan neler yaptık dün, ya? Dün ya ben Bunu konuştum. Dün bunu konuştum onlarla. Dün bunu Uğur'a bunu söyledim. Uğur'a dedi ki bak dedim oğlum sizin bir şey kaçırıyorsunuz. Bilal Bey'in yardım, şey yardımcısı bak oğlum dedi. Sizin bir şey de atma dedim şeyi eşeği kaçırıyorsunuz dedim karıştırıyorsunuz. dedim yani bu bahsettiğiniz dedim insan dedim ben bizzat içindeydim dedim yani Barbaros dedim kendi asistanı bunu dedim avukatı abinin dedim reisin dedim avukatı. Yani Kadıyan'a de oradaydım dedim karakoldaydım dedim ya bu adam eski milletvekili olanları dedim. Ya Karşı, Me Sapan, dedim, de Metin abi sözde şeyi organize edecek bu görüştü geldi. Karakol amirini organize edecek. İlkin iki kişi kavga edecekti. Ondan sonra o olmayınca Barbaros'tan o kadar evet. ben ki olmazım. ama onlar da çok şaşkın. karakol amirini e ayarlayamadı. Metin abi oradan yürüdü gitmişti. La, ertesi gün aklıya çıkarken adamın, ya ben pişman değilim. Ben tanımadığım 14 yaşında kıza tecavüz etti diye ben Ergenekon mahkemelerinde de söyledim. Daha hatırlarsan kolunu kırdım gelmedi, bacağını kırdım. Bütün tecavüzcüler karıya bacıya kıza kim namussuzluk yapıyor, bedenini öder. Ben yaptığımdan pişman değilim. Lan ama senin namusun için. o Serhat senin yengenin namusu için yaptı. E, Cumhurbaşkanımızın o zaman sinirliydi. Metin gitti görüşme yaptı geldi. Metin abi lan böyle bir şey olur mu arkadaş? Lan bizim karımızın namusu namus değil mi? Lan bizim namusumuz namus değil mi? Bizim evimize erkek polis yolluyorsunuz. Kadın polis yok. Hırsıza var. Torbacıya var. Herkese var. Bizim operasyonda ki bütün herkese de var ama bize yok. Bizim eve yok şöyle. Ben seninle hatırlıyor musun? Bir e, 6-7 ay önce bir konuşmuştuk seninle. E, bayağı hani şeydeyken, yoldayken de. E, o zaman şeydeydi, Karadağ'daydı neyse. O konuştuğumuzda da. Ya orada da mesela hani ben şeyi anladım. Beni çünkü hemen çağırdılar. E, yani FaceTime'dan hafta görüştük seninle abi. FaceTime dinlenmiyordu? dinlenmiyor da. İşte dinlenmiyor. FaceTime'dan ben e, görüştürdüm ama beni hemen aradılar. E nasıl aradılar oğlum dinlenmiyorsa? Dinlenme yok. Sadece görüyor ama. Aradım birbirimizle iletişim kurduğumuzu görüyorlar. Önemli değil bana bir şey değil. Yani, senle işte sen, sen, sen abi gelene görüştün diye sordular bana dedim benim abim dedim. Hep şey dedim. Yani bu dedim ben çok sevdim benim abim dedim. ailemin dostu benim çok sevdim abim dedim. Ben o da şeyi zaten anlamıştım. Hani burada bir şeyler var ama ya ben de burada yani ya, aradaki yani Metin abi zaten biraz kopuk yani ondaki Metin Különk'teki bağlantılar kopuk. Yani kendisi üstü çizilmiş durumda. Nasıl üstü yani, çizilmiş? Meykaya kıyak izliyor. Ya reisin mekanik çok önemli değil ki ya. Ona ona Nasıl önemli, değil ya? Değil. Olur mu öyle saçmalıyorsun? Nasıl önemli değil ya? ya. Şey Kalp, partinin kalbi de orası. <laughs> şey ya. Görüşeceğim 12'de. ya. Metin abiyle bugün görüşeceğim onun için Metin abiyle mi? Hı hı. O da diyor mu? Sağda mi? solda ya bu adama bu yapılmamalıydı. Bu adama bu yapılmamalıydı. o diyor yapılmamalı. O diyor yapılma. Her yani hiç, herkes aynı sözünü söylüyor ama. Yani bir şey değil ki. Ya, ya, Metin lan ki. bir de o Suriye silahları konusu. Lan o kadar namussuzluk yaptılar lan. Bir tanesi bir yerde bir yazı yazdırmıyor. O kadar gazeteniz var, televizyon var. Bu adam bu şey, kendi yolladıklarını kendi parasıyla yolladı. E, ne oğlum sen oteldeydik da sen de vardın da. O malzemeleri yollarken sen yok muydun? Her seferinde vardın oğlum. Ben, evet, çok vardım. Bak, biz dört tır, biz ya. dört tır yolluyorduk ya, dört tır da onlar veriyorlardı ama biz evet. onların kinlerin dağıtımını kendimiz yapmıyorduk. Biz parasını verdiğimiz, bizim kendi aldığımız benim şeylerimin onların dağıtımını. Onlar getiriyordu Suriye'de başka veriyorlardı başka yerlere. Ulan bunlar silah mı satıyordu? yani biz satmıyorduk oğlum. Sen de vardın, ben de vardım işte. Satıyorsak sen de bilmen lazım. Ya. Ulan bir tane gazeteye niye yazmıyorlar? Yani bu adam kendi parasıyla alıyordu, yolluyordu. Ha, öbürleri de benim tırla beraber gidiyordu bizim tırlarla. Biliyorsun da işte şeye takılmasın diye yok devletin şeyi evet. daha önce sıkıntı yaşanmasın diye. Ya bu namussuzluk ya. Vallahi namussuzluk ya. Billahi namussuzluk. Doğru. Doğru. Reisim ben bir görüşeyim bir şeyle ister misin? Yani bir görüşmek de istiyorum aslında da iyi oldu aradım da. Ben bu, bu Süheyb'le bir görüşeyim mi? Şey çünkü ben aradım. Ben adım, adım, hemen bana abi dedi geleyim dedi hemen dedi görüşelim dedi gözünü seveyim dedi. Ben dedi şehir dışında hem de Serdar abi dedi. Hemen dedi görüşelim dedi. Ben dedim ki pazartesi günü ben İstanbul'dayım dedi. Abi salı geleceğim ben dedi. Mutlaka dedi bekliyorum seni dedi. Söybe, dedi. Be, bir, Süheyb'i bir, bir arasan o benimle görüşmek istemiyor o şeyi söylediği, o mit konusu kafama takıldı. Bir söylesene, ben bir telefonla konuşalım. Nedir? Bana bir anlatsın. Beni ikna edebiliyorsa ona da bir daha söylemeyeceğim. Ama Mehmet Ağar'a değil ona söyleyeceğim. Onu, onu, onu mahvedeceğim. Beni bir ikna etsin. Nedir bu mit konusu? Bir anlatsın da bana. Şey mi? Hı, bir konuş onlar. Ben, ben salı, ben salı günü, salı günü yanına geçeceğim. Buluşacağız ya. Salı günü ben anlattırayım abi. Oğlum günü salı günü geç ben. olur. Şimdi pazar günü gene video çekeceğiz. Pazar evet. günü gene video çekeceğiz. Şimdi bunları gene söyleyeceğim. Sen bir... Neyse o zaman ben, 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 ben bir, ben bir mı şimdi? Ben bir konuş, konuş, bir konuş, konuş. konuş bir konuş. Tamam, Görüyorum. hadi. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Allah Allah tamam. Sağ olun. sağ ol.